Kıymetli dostlar, şöyle bir son durum videosu çekelim istedim. İşte burada ikinci batından aldığım yavru cüce vatozlarımız mevcut. Artık yuvalıkta değiller. Hepsi çıkarttık artık yuvalıktan. Burada güzel güzel geçiniyor gidiyorlar. Kıymetli dostlar, buraya küpü koymuştuk. Fakat lepisteslerden mi olacak? Yoksa yavru cüce vatozlardan mı olacak? Burada yavru cüce vatoz var. İlk batından aldığım 3 yavru cüce vatoz var arkadaşlar. Da bakın şurada. Göstereyim hemen. Mesela bir tanesi şurada. Kaçma, gel buraya. Evet. Şu arkadaki camda arkadaşlar. Onlardan mı olacak, bunlardan mı olacak? Bu sefer yumurta vermediler arkadaşlar. Bakalım ileriki seferde büyük ihtimalle sadece vatozların olduğunda deneyeceğim. Vatozların akvaryumda deneyeceğim.